Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dijital dünyanın önemli bir parçası olan e-ticaretin yükselişine ve gelecekte alışverişin nasıl şekilleneceğine dair sohbet edeceğiz. Günümüzde internetin yaygınlaşmasıyla birlikte alışveriş alışkanlıklarımızda büyük bir değişim yaşanıyor. Artık sadece fiziksel mağazalara bağlı kalmadan dünyanın herhangi bir yerinden istediğimiz ürünü sadece birkaç tıklama ile satın alabiliyoruz. Bu değişim e-ticaretin hızla yükselmesine ve günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelmesine neden oldu. E-ticaret sunduğu kolaylık ve erişebilirlik ile tüketicilere büyük avantajlar sağlıyor. Zamandan tasarruf etmek, geniş ürün yelpazesine ulaşmak ve fiyat karşılaştırmaları yapmak artık hiç olmadığı kadar kolay. Aynı zamanda işletmeler için de büyük fırsatlar sunuyor. Küçük bir işletme e-ticaret sayesinde global bir pazara erişim sağlayabiliyor ve müşteri kitlesini genişletebiliyor. Peki, gelecekte e-ticaret bizi nasıl şekillendirecek? İlk olarak mobil ticaretin öneminin artacağını söyleyebiliriz. Akıllı telefonlar ve tabletler üzerinden yapılan alışverişlerin payı her geçen gün büyüyor. Bu nedenle kullanıcı dostu mobil uygulamalar ve web siteleri e-ticaretin geleceğinde kritik bir rol oynayacak. Ayrıca yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojileri e-ticaretin deneyimini daha kişiselleştirilmiş ve etkili hale getirecek. Örneğin alışveriş alışkanlıklarımıza göre öneriler sunan akıllı algoritmalar müşteri memnuniyetini artıracak ve satışları yükseltecek. Son olarak hızlı ve güvenilir teslimat sistemleri e-ticaretin başarısında belirleyici bir faktör olacak. Drone teslimatları ve otonom araçlar gibi yenilikçi lojistik çözümler alışveriş deneyimini daha da iyileştirecek. E-ticaretin yükselişi sadece bir başlangıç. Dijital dünyadaki gelişmelerle birlikte alışverişin geleceği de sürekli evrim geçiriyor. Teknolojinin sunduğu bu olanakları en iyi şekilde değerlendirmek ve yeniliklere açık olmak hem tüketiciler hem de işletmeler için büyük önem taşıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E-ticaretin geleceği hakkında düşüncelerinizi yorumda paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı kaçırmamak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.